Her futbolcunun bir kariyer planı vardır ama bazı futbolcular vardır ki onlar kalplerinin planına sadık kalır. Hayat onları dünyanın dört bir yanına savurur, şöhret, para, prestij hepsi önlerine serilir. Ama kalbinin derinliklerinde bir formaya, bir armaya, bir stadyuma ait hissederler kendilerini. Ve bir gün dönüp dolaşıp o yere geri gelirler. Bugün Orkun Kökçü'nün kalbine sadık kalma hikayesini anlatacağız. Avrupa'nın zirvesine çıkmış bir yıldızın milyon dolarlık teklifleri elinin tersiyle itip çocukluk aşkı Beşiktaş'a dönüşünü. yirmi dokuz Aralık iki bin, Rotterdam'da bir Türk ailenin çocuğu dünyaya geldi. Adı Orkun, soyadı Kökçü. Babası Azerbaycan kökenliydi ama aile İstanbul'un göbeğinde büyümüştü. Evdeki kültür, mutfak, müzik hepsi Türkiye'ye aitti ve tabii ki futbolda Orkun'un küçük yaşta gönül verdiği tek bir takım vardı: Beşiktaş. Babasıyla birlikte Beşiktaş maçlarını izler, sosyal medyada Beşiktaş paylaşımları yapardı. O yaşta bile Vodafone Park onun için bir tapınak gibiydi. O formayı bir gün giymeyi hayal ederdi. Çocuk kalbiyle, saf bir aşkla. Orkun futbola Hollanda'da başladı. Alt yaş kategorilerinde parlayan bir yıldızdı. Teknik kapasitesi, oyun görüşü ve olgun oyun tarzıyla dikkat çekti. Feyenoord onu genç yaşta altyapısına aldı. iki bin on sekizde profesyonel sözleşmesini imzaladı. İlk maçına çıktığında henüz on yedi yaşındaydı. Ancak o kadar hazırdı ki sanki yıllardır o formayı giyiyormuş gibiydi. Ardından yükselişi çok hızlı oldu. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Feyenoord'u Eredivisie şampiyonu yaptı. Kaptanlık pazubandını bile koluna taktı. Avrupa artık onun adını konuşuyordu. Feyenoord'daki müthiş performansının ardından Benfica yirmi beş milyon euroya onu kadrosuna kattı. Bu transfer Türkiye kökenli futbolcular arasında rekor düzeydeydi. Orkun Şampiyonlar Ligi'nde forma giydi. Teknik direktörler onun için komple orta saha oyuncusu yorumunu yaptı. Henüz yirmi üç yaşında olmasına rağmen Avrupa'da en çok izlenen Türk futbolcu haline gelmişti. Liverpool, Milan, Napoli, Atletico Madrid hepsi Orkun Kökçü'yü transfer listesine aldı. Bonservisi otuz beş ila kırk milyon euro aralığında konuşuluyordu. Ama o sessizdi. Kalbinde başka bir savaş veriyordu. Ve büyük gün geldi.
Beşiktaş, Benfica ile anlaşmaya vardı. Taraftarlar sosyal medyayı yıktı. Rüya gerçek oldu. Çocukluk aşkına kavuştu.
Orkun, yuvana, vatanına, çocukluk aşkına, Beşiktaş'ına hoş geldin.
Hoş geldin evlat. Vodafone Park'ta yapılan törende Orkun gözleri dolu dolu çıktı basın karşısına. Ve şu sözleri söyledi. Ben buraya parayla değil, kalbimle geldim. Burada oynamak benim için bir rüya. O rüyayı şimdi yaşıyorum.
Beşiktaş taraftarı büyük bir coşkuyla karşılıyor Orkun'u.
O an milyonlarca Beşiktaşlı gurur duydu. Çünkü artık sadece iyi bir futbolcu değil, o arma için savaşacak gerçek bir Beşiktaşlı vardı sahada. Beşiktaş'ın yeni sezondaki en büyük kozu Orkun Kökçü. Teknik kapasitesi, liderliği, tecrübesi ve en önemlisi aidiyeti. O artık sadece bir transfer değil, bir mesaj. Bu kulüp hala gönülden gelen oyuncuların yeri. Orkun'un gelişi yeni bir sayfanın habercisi. Beşiktaş için, taraftar için, Orkun için yepyeni bir başlangıç. Futbol sadece doksan dakikadan ibaret değildir. Bazen bir formaya aşık olmuş bir çocuğun yıllar sonra o formayı sırtına geçirmesidir. Bazen kalbine söz geçiremeyip gerçek aşkına dönmektir. Orkun Kökçü kalbinin sesini dinledi ve evine, Beşiktaş'a döndü. Hoş geldin Orkun. Siyah beyaz hayaline hoş geldin.
Orkun, yuvana, vatanına, çocukluk aşkına, Beşiktaş'ına hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok e, heyecanlıyım. E, duygusalım da. Başkanıma teşekkür ediyorum. E, çok
Göreceğiz Orkun Kökçü. Evet, şu anda Orkun Kökçü çıkış kapısında, kendisini de <clears throat> görüyoruz. Tabii ki sorularımız da olacak Orkun'a. Vermesini tabii ki bekliyoruz.
Bur burada olmaktan çok mutluyum. Ee, çocukluktan beri hayalim Beşiktaş'ımız, Beşiktaş'ımın ee, transfer oldum. Ee, siz güzel taraftarların önünde oynayacağım. Bu aşırı e, gurur verici bir şey benim için çünkü zamanında ben de o tribünlerde oldum. Maçlara geldik. Ee, ya çok mutluyum. Elimden gelen her şeyi yapacağım bu arma için. Evet, e, şampiyonluklara oynayacağız. İnşallah Allah'ın izniyle şampiyonlukları yaşayacağız. E, e, çok mutlu bir şekilde aile olarak e, devam edeceğiz. Çok e, sabırsızlanıyorum ve heyecanlıyım.
Artık taraftarla buluşma vakti oldu. Beşiktaş taraftarıyla buluşmak için de şu anda ilk üçlüsünü çektiriyor Orkun Kökçü.
Tabii bu üçlü sırasında biraz sessiz kaldım. Orkun Kökçü'nün heyecanını, duygusunu, duygu yoğunluğunu görebiliyorsunuz. Taraftarla şimdiden kurduğu bağ görebiliyorsunuz.